Piyanist Fazıl Say'ın, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun, Habertürk yazarı Nagehan Alçı'ya röportaj vermesine karşı gösterdiği tepkiyle başlayan tartışma devam ediyor. Fazıl Say, kendisine köşe yazısında yanıt veren Alçı hakkında yeni açıklamalarda bulundu. Twitter'dan açıklama yapan Say, "Yok röportajdı, yok otobüstü, geç bunları. Senin bineceğin tek otobüs cezaevine giden otobüs olmalı. 15 yıldır apaydınlık insanların hayatına kastettin algı yöntemiyle. Ekrem'i de aday maday yaptırtmıyorum. O kadın ve kocası televizyonlarda 10-15 yıldır bu ülkenin aydınlarının, Atatürkçülerin hayatını karartmak için her tür algıyı yaratmıştır. Benim 10 ay hapis cezası almamdan önceki tutumu da defalarca bu yöndeydi. Benim kesin kırmızı çizgim olan bir konudur. Muhalefetin bir yanlış aday daha gösterme lüksü yoktur. İmamoğlu'nun en büyük destekçilerinden biriydim. Ta ki bu Nagehan konusu tam bir hayal kırıklığıdır. Uyardık, üstüne vız gelir dedi. Kızdık, bu sefer inadına yaptı. Orada dur. Güvendiğimiz, bize yakışır birini arıyoruz. Aday konusunun kim olacağını tabii ki muhalefet belirler. Ama biz de halk olarak isteklerimizi algıya dönüştürmeliyiz diye düşünürüm. Yazmalıyız, doğru bulduğumuzu savunmalıyız. Kılıçdaroğlu ve Ortaylı benim önerilerimdi. Sizlerden gelen Profesör Özgür Demirtaş ve Ersan Şen'i ekledim. Bu toplumun inatla aydınlarını ve sanatçılarını linç eden, çıkmaz sokağa sürükleyen, her tür yolla saf dışı etmeye çalışan tüm yaklaşımlarını 10 yıllarca en yoğun yaşamış biriyim. Çok zordur. İyi etmiyorsunuz, susan toplum olmamalıydık halbuki. Ben bir Atatürkçüyüm, sol bir aileden gelmeyim. Savunmadığım pek çok görüş var ama yine de, bu ülkedeki çok seslilik için, şu anda siyasi sebeplerle hapiste olan herkesin serbest kalmasını arzuluyorum. Hiçbir izah olmayan bir düşmanlık güdülüyor farklı düşüncelere karşı. Sürekli tekrar ediyorsunuz, ben de düzeltmek zorunda kalıyorum. Erdoğan bana ödül filan vermedi. Aşık Veysel plağı hediye etti. Konseri dinledi. Teşekkür etti, gitti. Bunu manipüle ederek bir tarafa çekmeye ve beni haksızca harcamaya çalışıyorsunuz. Bir insan buna çok üzülür. Son olarak, ben bir yeteneğin kiracısıyım. Beni çalışmazsam, üretmezsem tabii ki suçlayın. Haklı olurdunuz. Futbol seviyorum. Bu ülkede kendi hayatım da dahil hayatlarımız için fikir üretmeye çalışıyorum diye suçladığınızda, sanırım, yaşama hakkı tanımıyor olursunuz dedi.